Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bugünkü amacımız size göstereyim arkadaşlar şöyle. Bakın, gördünüz mü? Bu rastgele bir tane blok kırdığımız arkadaşlar, içinden bir şeyler çıkıyor. <laughs> Toprağın içinden elmas ne demek ya? <laughs> Hiç gerek olmayan toprak şimdi ne kadar gerekli arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar, bir sürü elmas çıktı. Bugünkü amacımız arkadaşlar, böyle kendimizi geliştirmeye çalışacağız. İşte çıkarttığımız şeylerle. Aslında şu odunu bulmak o kadar zor ki arkadaşlar. Yani odunu bulamıyoruz. Bunun içinden de yeşil boya çıkıyor. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım biz. Şöyle ben her gördüğüm bloğu deneyeceğim. Bunun içinden bu çıktı. Yani kazma yapma. Aha! Vallahi buldum. Oo, bu çok iyi oldu arkadaşlar. Yani crafting table çok zor yapmak. Hemen gidelim. Odun bulmam gerek benim. Odun çok önemli. Bunun içinde <gasps> arkadaşlar, ne çıktı ya bunun içinden? Şunları da alalım. Bu portalla uğraşmayacağım. Benim işim burada değil. Ama aslında gidebilirim belki. Neyse, başka sandık var mı burada? Başka sandık yok arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ama burası kar. Oha, köy buldum. Koş koş koş. Burada bunların içinden bir şey çıkıyor mu? Ona da bakalım arkadaşlar. Çıkıyor mu? Bir dakika, gel buraya. Aa, çıktı. Bu çıktı. Bunun içinden ne çıkıyor? Bu çıktı. Sen öl bakayım. Arkadaşlar, oha! Arkadaşlar bunlar <laughs> yumurta çıktı arkadaşlar. Şeyin yumurtası. Adını unuttum. Ejderha yumurtası çıktı. Ama bu kıramayız zaten bunu. O yüzden gerekli değil. Bundan bir şey çıkacak mı? Bundan bu çıktı. Bundan bu çıktı. Yani hep bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yalnız şu kılıç çok iyi oldu. Bir şey çıkmadı. Neyse. Şimdi gidelim, bazen iki tane daha çıkıyor. Oo, çok güzel bura. Aha. Şuradan. Yalnız yatağı kırmasaydım. Ama belki bunların içinden bir şey çıkabilir. Ben iki de birazcık denemiştim arkadaşlar. Şey denedim. Toprağı denedim. Elmas çıkıyor arkadaşlar onun içinden. Sonra ben bununla bir tane video çekeyim dedim.
Bunun içinden bir şey çıkmadı. Bazen herhalde kazmayla kırmak gerekiyor. Bunun içinden ağaç çıkıyor. Pek işe yaramaz bu. Kazma yapmamız gerek. Biz kazma nasıl yapacağız ki? Bize odun gerek. Crafting table var mıdır ya? Hiç evinizde hiç yok mu ya crafting table? Fırın var ya. Bunların içinde bir şey yok değil mi? Hiçbir şey yok burada. Köy bulduk o kadar. Şuraya da bakalım. Aha sandık. Tamam alalım. <laughs> Kartopunu goleme mi bassak? <laughs> Neyse döver bizi. Burada bir şey yok. Fırını kırsam mı bir tane bakayım ne çıkacak içinden. Ay yiyorum. Kır kır kır. 2 saat sürecek bu da. Yok ya. Köylüye vurmayacağım. Çünkü golem beni öldürür arkadaşlar. Ha sen burada mı kaldın? Çık. Bunun içinden de bir şey çıkmadı. O ne oldu ya? <laughs> İçine girdi. Bunları alalım arkadaşlar. Şöyle kömür de alalım. Gerekli olur arkadaşlar. Çünkü kömürü bile bulmak zor. Hiçbir şey yok ki buralarda. Direkt 6 tane diamond oldu. Seni keseyim mi ben? Al al. Bunu hak ediyorsun. Sen kim artistsin? Aa, sen nereden geldin? Oğlum öl. Heh. Aha şey çıktı. Ateş direnci. Hemen şunu şurada kapıdan bir şey çıkar mı acaba? Kır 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 kır. Allah! Hayır bu çok kötü. Öl. Öl. Ölmüyor bu. Heh, öl. Az bunu vuramıyorum, vuramıyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Aa kaç. Yemek alalım şuradan. Tamam. Ben onu nasıl yeneceğim ya? Allah'a saldırıyorum. Kartopu atarım sana. Hayır. Gelsene lan. Kaçıp duruyor. Nereye gitti? Sen nasıl oraya gittin ya? Ha? Sonunda ya. Bir de sen mi çıktın başıma? Öleceğim, öleceğim. Git git. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bunlar falan çıkmış, benim haberim yok. Şunları atalım. Bu yeşil boya ne işimize yarayacak?
Tamam, bunu kıralım. Şöyle bakıyorum da sandık falan. Bir dakika. Bundan bir şey çıkacak mı? Kır kır kır. Ha, bu normal çıktı arkadaşlar. Bundan bir şey çıkmıyor. Ha, bunu kırmak imkansız. Halıdan bir şey çıkar mı? Neye çıktı? Bu çıkmış arkadaşlar. Neyse. Şöyle koyalım. Şunu da at, ne işe yarayacak. Bizim kazma yapmamız gerek ya. Kazma. Nereden bulacağız biz kazmayı? Şu sarı çiçeği kıralım. Her şeyden bir şey çıkıyor. Kır. Ne çıktı? Et çıktı. Aha. Yemek. Evet, bunlardan çıkıyor. Hiçbir şey bulamadık ki biz arkadaşlar. Otlardan bir şey çıkıyor mu? Onu deneyeceğim bir de ben. Şöyle. Otlardan bir şey çıkıyor mu? Halı çıkmış arkadaşlar, pembe. Böyle kıra kıra gitmemiz gerek. Ama bizim en çok kazmaya ihtiyacımız var. Bunlardan bir şey çıkmıyor. Bir dakika. Şunları da kıracağım. Şunu kıralım. Bu çıktı. Bu ne? Bir dakika. Kendime de deneyeceğim. Hayır. <laughs> Çok yavaşladım. Bitsene. Tamam. Böyle yemek yiyelim arkadaşlar. Hayvanları kesince de içinden bir şeyler çıkıyor. Şunu keselim mesela. Bunun içinden ne çıkacak? Oha, Iron Golem çıktı. Aa, iki can. Kaç kaç kaç. Git ya. Başımıza belayı aldık arkadaşlar. Bir dakika ya, ben bir dakika. Neyden çıkmıştı ya? Bir şeyden böyle yavaşlatma falan çıkmıştı. Ya bu arkamızdan gelecek. Şu kıralım. Aa, boya çıktı ya. Abi geliyor hala. Hayır. Arkadaşlar. Ne yapacağım? Senden ne çıktı? Oha. <laughs> Bariyer çıktı. Sana kar topu atarım. Git buradan. Gitmiyor. Git. Çok büyük şey. Sorun. Çok kötü şu an. Ya git başım. Geliyor hala. Sen de gel. Bundan ne çıktı? Aa arkadaşlar ne yapacağım? Ben suya atlıyorum.
Selam. Bir de bunlarla uğraşacağız. Suda bunlar var. Yukarıda golem var. Ben ne yapayım? Bir tane kartopu atalım. Şunlardan odunlardan bir şey çıkacak mı bakalım. Yeşil boya çıkıyordu. Şunlardan ne çıkacak? Şunu koyalım. Arkadaşlar hiçbir şey yapamadık. Çok zor. Bu çıktı. Ya kıramıyoruz ki. 2 saatte uğraşmak istemiyorum bunu. Biz nereden bulacağız ya? Şuna bakalım. Bize kazma gerekli. O kadar diamond'ım falan var. O hala geliyor mu golem? <sighs> Hala bırakmamış peşimi arkadaşlar. Sen suya gir. Hadi. Hadi gel. Hadi. Gel hadi. Gelmiyor. <gasps> Kontrol yaptı seni. Neyse. Biz köye tekrar dönelim, uyuruz arkadaşlar. Sen ne veriyordun yatak? Uyu o zaman burada. Oh. Ne yapacağız ya biz? Hiçbir şey bulamadık. Bir şey diyeceğim. Şunun ne alakası var? Bunlar neden gelmiş buraya? Bak aha. Bal kabağı bulduk. Şunlar aha bizde şunlar var. Kıralım bunları. Kır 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 kır. Ne çıkacak? Buz çıktı. Bu nasıl çıktı? <laughs> Koş. Aa, bundan verdi ama bunu kırmak 5 saat sürer. Yok sürmüyor. Bundan ooo çok iyi. Bir şeyler bağlayabiliriz. Aslında golemi bağlayacağım. Hep benim yanımda duracak. Şu kartopunu da atalım. Köydeki golemi alsak mı arkadaşlar? <laughs> Kıralım şunu. Şundan çıkmıştı. Bunları kıralım. Şu iplerden versin. Şöyle bağlayalım arkadaşlar. Golemi götürelim. <laughs> Neredesin golem? Hop hop. Golemi bağlayacağım arkadaşlar. Dur bir dakika. Şunu çekeyim. Kutup ayısından bir şey çıkmıyordu. Köyü bulamıyorum. Arkadaşlar artık yanımda 2 tane arkadaşım var. <laughs> Köyden aldık götürüyoruz golemi. Yani sen bir git ya. Seninle işim yok benim, golemle var. Sen burada... Ne?
Oh, şunu şey yaptığımızda şey verdi arkadaşlar. Makas. Yemeğimiz yok. Neyse gideceğiz. Gel buraya. Bağladık golemi götürüyoruz arkadaşlar. Bunlardan çıkmıyor ya. Ben ne yapacağım? Şunları kırmamız için kazma gerekiyor. Gelsene sen. Kazma kazma. Bir de ben de şeyim. Yani taşı kırdığımızda fırın da yapamıyoruz. Oh! Düştüm. Goleme vurmamamız gerek. Bir dakika. Taşı kırmakla ben uğraşacağım biraz. Ben kırayım ondan sonra. Arkadaşlar çıkmadı hiçbir şey. Yani ben bulamayacağım. Hiçbir şey yok buralarda. Ve elimle kırabileceğim çok az bir şey var. O yüzden arkadaşlar ben bir tane kazma alacağım şimdi. Yoksa olmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane demir kazma aldım. Şunu da kıracağım. Mecburdum arkadaşlar çünkü bir şey çıkmıyor. Aa, odun. Vallahi odun çıkıyor bundan. Odun, odun, odun. Değil mi? Evet, odun çıkıyor arkadaşlar. Odun buldum. Oh, hiç düşünmezdim bir gün odun diye sevineceğimi. Kır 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 kır. Oh, bir sürü odun. Demek ki bundan çıkıyormuş. Kır iyice odun. Şöyle. Bununla. Bir dakika. Bunu kırınca ne çıkacak? Ne çıktı? Böyle bir şey çıktı. Golem nerede? Nereye gittin golem? Golem kayboldu arkadaşlar. Kaçmış. Neyse gitsin. Şöyle crafting table yaparız artık. Yaşasın be. İki tane yapmayacağım. Bir dakika, ben iki tane yapacağım. Zaten artık nasıl yapıldığını biliyoruz onun. Şunu kırayım. Acaba bundan ne çıkacak? Bir tane balta yapayım ben. Hop. Ne çıktı? Oha! <laughs> Ejderha oldum arkadaşlar. Çok güzel bir şey ya bu. Şöyle o. Aa, evet! Bir set de yapabiliyoruz. Çok güzel oldu yalnız bizim bunu yapmamız. Aa, her şeyi yapabiliyoruz biz şu an. Elmas sır, elmas. Elmas, her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Elmas kürek yapalım ilk önce. Sonra kıralım elmas, elmas. Her yerden elmas geliyor zaten. Artık bir sürü elmasımız da var. O kadar kolay ki. Sen nereden geldin lan?
Bunları kırınca <laughs> bunlar geliyor. Bunlardan kase yapsak da yiyecek alsak, yoksa öleceğim. Arkadaşlar bir sürü elmasımız oldu. Çok güzel ya. Hemen crafting'e gidelim. Nerede? Açım ben, çok açım. Şimdi elmas blok yapıyoruz. Hatta elmastan ev bile yapabilirim. Köye giderim ben. Şimdi elmas set yapalım şöyle. Hop hop. Şunu da yapalım. Elmas kılıcımız, elmas baltamız, elmas kazmamız. Her şey elmas artık. Elmas kılıç ben niye yaptım ya? Zaten güzel bir kılıcım vardı. Yapmasaydım keşke. Şunları giyelim. 15 tane diamond var daha. Şu kaskı da giyeyim. Ayakkabıyı da giyeyim. Çok iyi ya bu. Neyse. Ben şimdi biraz daha taş kıracağım. Arkadaşlar. Bir dakika, şundan ne çıkıyor acaba? Bundan ne çıktı? Kürek gerek. Oo, çok açım ben. Arkadaşlar ben hemen köye gidip fırınlarda bir şey pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim hiç gitmeme gerek kalmadı. Bunlardan zaten yapabiliyorum ben. Şöyle alalım. Ne? Farklı bir şey çıkıyor arkadaşlar bundan. Hayır. Köye gitmek zorunda kaldım gene. Köye geldim arkadaşlar. Zaten çok uzakta değilmiş. Çok iyi oldu. Ben bir de bir şey fark ettim arkadaşlar. Bakın. Attığımda yeni bir blok geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Ama bu niye geri geldi? Bundan bir şey gelmiyormuş. Demek ki. Blok atınca geliyor herhalde. Bakalım bir tane blok atınca. Ben bir tane elmas blok yapacağım. Onu atacağım. Az önce bir şeyler geldi. Aa, koş. Uyuyalım bir de. Şu karevlerden birine gireriz. Aa, gidiyorum. Aslında ne gerek ki? Aha, fırın da buldum. Çok iyi. Şuradan bir... Aha, dolmuş bunlar. Niye şey olmuş? Arkadaşlar ben... Of, kafam çok karıştı. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Ben attığım için yeni blok falan geldi. Yo. Değişik ya, çok kafam karıştı benim. Neyse şunu koyalım. Kömürümüz var Allah'tan. Yoksa ne yapayım? Ne yapacaktım arkadaşlar? Bunda ne çıkıyor? <gasps> Ne? Arkadaşlar. Hemen koyalım eşyaları. Çok güzel oldu. Yalnız bu o kadar güzel oldu ki yani. Bunu atınca bir şey geliyor mu? Ne? <gasps> Çok güzel ya bu. Arkadaşlar çok güzel bir şey bu. Şöyle. Bunu atalım. Çok güzel şeyler geldi vallahi. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben ne yaptım ya? Unuttum. Bir sürü altın elma, bir sürü şey koydum ben arkadaşlar oraya. Ve kırdığımda bu blok geldi. Hayır ya, çok kötü. Ya o kadar uğraşmıştım arkadaşlar. Ya sinir oldum ya. Çapa verdi elmas. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Şimdi bizim şu pişti mi? Pişmiş. Şunu alalım. Alamadım. Attım yanlışlıkla. Ne yaptım ben? Ya ben <laughs> ya niye attım? Yemeğim de gitti. Her şey çok kötü şu an. Ah. Şu an çok kötü gidiyor. Yemek bulmam gerek acilen. Burada bir şey yok. Arkadaşlar ne yapacağım? Şunu kıralım, bundan bir şey. Ya bundan ağaç veriyor. Ben anlamıyorum. Anlamıyorum ya, bir anda şaşırdım da. Şunu kırsak ne verecek? Bir dakika şuraya çıkalım bir daha. Bir tane. Acaba bunu kürekle kırınca ne çıkacak? Kürekle kıralım. Şunu çıkıyordu değil mi? Kase var mı bizde hala? Yok. Neyse kase yapalım hemen. Bunun açtığımızı doldururuz. Kıralım bunu. Bundan ne çıktı? Bu çıktı. Çok değişik bloklar geliyor yani. Bunu hiç görmedim ben mesela. Bu ne? Ha şeymiş, mercan. Oo şey geldi. Adını unuttum. Bu neydi ya? Bunun yanına yaklaşınca zehirliyor bizi. Bu verdi. Lucky Block gibi arkadaşlar. Rastgele bir şey veriyor. Bunu verdi. İşte bu kötü oldu. Neyse. Şuradan hemen crafting table. Sonra obsidyen verdi. Arkadaşlar Nether'a gideceğiz biz. <laughs> Şimdi kase yap. Bu arada şey de bitti. 8 tane var. Tamam. 1. Geldi mi? Evet. Oh tamam. Hepsini yap. Tamam, teşekkürler. O neydi? Bir şey geçti şu an arka. Ne oldu ya?
Anlamadım, neyse. Yiyelim şunu da. Neyse. Bayağı bir de bir şey yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.